Şeritle çalışma. Şerit, menülerle araç çubuklarının yerini alan birincil öğedir ve Access 2010'da ana komut arabirimini sağlar. Şeridin başlıca avantajlarından biri, menülerin, araç çubuklarının, görev bölmelerinin ve diğer kullanıcı arabirimi bileşenlerinin görüntülenmesini gerektiren görevleri veya giriş noktalarını tek bir konumda bir araya getirmesidir. Bu şekilde komutları birçok yerde aramak yerine tek bir konumda bulabilirsiniz. Bir veri tabanını açtığınızda şerit ana Access penceresinin en üstünde görüntülenir ve etkin komut sekmesindeki komutları görüntüler. Şerit, komutlar bulunan bir takım komut sekmeleri içerir. Access 2010 uygulamasında ana komut sekmeleri dosya, giriş, oluştur, dış veri ve veri tabanı araçlarıdır. Her sekme ilgili komut grupları içerir ve bu gruplar seçenekleri görsel olarak sunan yeni bir tür denetim olarak galeri gibi yeni eklenen kullanıcı arabirimi öğelerinden bazılarını kapsar. Ayrıca bazı grupların sağ alt köşelerinde gördüğünüz oklar, o menüde görüntülenmeyen menü elemanlarının olduğunu belirtir. Bu oka tıklayarak o menü grubunda görüntülenmeyen araçlara da erişebilirsiniz. Şimdiye kadar varsayılan şerit üzerinde çalışmalarımızı yaptık. Şerit size mevcut sekmelerin yanı sıra gerektiğinde görüntülenen bağlamsal sekmeler de sunar. Bu işlev ihtiyacınız yokken göreve özel komutları ortalıktan kaldırarak arayüz karışıklığını azaltmaya yardımcı olur. Eğer daha geniş bir çalışma alanı istiyorsanız şeridi gizleyebilirsiniz. Şeridi gizlemek için sekme adı üzerine çift tıklayabilir veya şeridin sağ tarafında bulunan oku tıklayabilirsiniz. Şerit gizlendiğinde sadece sekme isimleri görüntülenir. Şeridi tekrar sabit halde tutmak için sekme ismine tekrar çift tıklamalısınız. Access 2010 ile şerit özelleştirilebilir duruma gelmiştir. Şerit üzerinde sağ tıkladığınızda açılan menüden şeridi özelleştir komutuna tıklayın. Açılan pencereden yeni bir sekme oluşturabilir, sekmeler içine yeni gruplar ekleyebilir ve bu gruplara istediğiniz komutları atayabilirsiniz.